Roketsan Sualtı Sistemleri Proje Yöneticisi Levent Çomoğlu devam eden projelere ilişkin bilgiler verdi. Çomoğlu, AKYA ağır torpidonun Türk Deniz Kuvvetleri tarafından kabullerine iki bin yirmi bir içerisinde Kasım ayı sonunda başlanacağını ve Aralık ayında tamamlanacağını aktardı. Bahse konu teslimatlar düşük ölçekli ilk üretim kapsamında yapılacak. AKYA projesinin seri üretim sürecindeki teslimatlarının ise iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirilmesi hedefleniyor. Türk Deniz Kuvvetleri tarafından iki bin yirmi iki içerisinde platform hedefe yönelik atışlı faaliyetlerin de icra edilmesi planlanıyor. AKYA projesiyle birlikte Roketsan'ın hassas güdümlü, yüksek hıza sahip akıllı roket ve füze sistemleri geliştirme konusunda uzun yıllar süren hassas çalışmalar ile edinmiş olduğu kritik kabiliyetler denizlerin altına iniyor. Denizaltılardan muhtelif su üstü hedefleri ve denizaltılara karşı atılan ve tamamen milli yeteneklerle geliştirilen AKYA ile Türk Deniz Kuvvetleri'nin sualtı platformlarına yönelik önemli bir ihtiyacı milli imkanlarla karşılanmış olacak. Akya'nın kalifikasyon çalışmaları devam ederken Türk Deniz Kuvvetleri'nin öncelikli ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik düşük ölçekli ilk üretim faaliyetleri de sürdürülüyor. Türk Deniz Kuvvetleri'nin beş yüz otuz üç milimetre ağır sınıf torpido ihtiyacını yerli imkanlarla karşılayacak olan Akya'nın yakın zamanda T C G Gür denizaltısından atışlı testleri icra edilmişti ve Preveze sınıfı denizaltıları entegrasyonu için sözleşmesi imzalanmıştı. AKYA elli kilometre menzile, kırk beş knot azami hıza, karşı karşı tedbir kabiliyetli aktif pasif sonar başlık ve dümen suyu güdümünün yanında fiber optik kablo ile harici güdüm kabiliyetlerine de sahip. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.